Herkese hayırlı kandiller diliyorum. Cübbeli Ahmet hocamızın sohbetine geldik. Bugün Miraç gecesi. İnşallah hayırlı bir sohbet olur. Allah dualarımızı kabul eder inşallah. Burası Hoca Ahmet Yesevi Kültür Derneği. Çorba ikramı var. Bakın görüyorsunuz. Şimdi biraz sonra sohbete gireceğiz. Akşam namazından sonra. Ay, pardon. Şu anda Hayder'e geldik. Hoca Ahmet Yesevi Kültür Derneği'ne. Bakın ücretsiz yemek, pilav, helva, süt, bir de kek dağıttılar. Bakın biraz sonra Cübbeli Ahmet hocamız gelecek. Şöyle geçelim. Bakın. Burada sakalı şerif var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sakalı şerifi. Herkes oraya bakıyor. Kristal camın içinde. Bayanlara üst kat yukarıda. İnşallah sohbet başlayacak.
Hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
عليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Şu anda hocamız geldi.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Gene abudu ve iyyâke.
En önde şu arkadaş var, onun önüne otur bak.
أصدقكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا. ودفعت عني عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Rabbim gecemizi mübarek eylesin. Amin. Biraz bekleyenleri geciktirdik. Televizyon, radyo, YouTube başında bekleyenler haklarınızı helal edin. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Namazlar da biraz uzun sürdü. Ben de biraz geç kaldım. Bütün vebal başıma oluyor. Bana haklarınızı helal edin. Ancak mazereti olup da gelemeyen kardeşlerimizi kadın erkek dualara ilhak ettik. Ve mazereti olmayanlara Mevla biliyor. Olanlara da Mevla biliyor. Böylece kıymetli kardeşlerimiz, Rabbimiz bizi bu mübarek geceye kavuşturduğu için sonsuz hamdü senalar ederiz. Şimdi tabii yarın iş günüdür. Bu itibarla insanların bir kısmının işleri var. Hanım kardeşler bazıları geri dönmüşler.